Kafamdakileri susturamıyorum. Bu gece olanları düşündükçe aklımdaki ihtimalleri kovamıyorum. Beynim yanıyor. Emir iyice virüs gibi yayıldı her yerime.
Bütün olanlar için beni suçluyorsun. Yüreğin biraz soğusun o zaman. Bu gece cezamı fazlasıyla ödedim.
Ağladın mı yapma, kıyamam gözyaşına. Nasıl kıydı o sana, ben seni can bilirken nasıl yıktı seni. Ben de hala tahtın varken düştün mü kıyamam. Yaralarına can bağım var, ağlarım şimdi sana. Ona olan sevgine, hayallerin yarıda. Ben ise kapında hala beklerken seni özenirim o adama. Nasıl güzel kalbin varmış öğrendim sonunda. Dur gitme yalan söyledim ben sana. Senden sonra hayat nasıl sürdürülür bilmedim. Nasıl gittin kadın, nasıl yıktın beni. Ona koşarken nefesin kesilmedi mi senin? Sevgim ağır gelmiş, öğrenmiş oldum. Senin sevgin yirmi üç dakikaya nasıl da sığmış. Onun yatağının içinde, kanter halinde nasıl peki sevebildin mi temiz kalbinle? Ve bir gün dönüyorsun bir sokağa, karşında ağlamaktan gözleri yosun tutmuş bir adam görüyorsun. Gözlerime bakarak sakın ağlama. Çünkü bu adam senin arkanda bıraktığın en büyük eserindir.